Araba muhabbetinden herkese merhaba. Bu videoda size İspanya'dan sesleniyorum. Şu an Barcelona'dayım. Buraya Cupra'nın yenilenen Leon ve yanımda gördüğünüz Formentor modellerini kullanmaya geldim. Bu videoda Formentor tercih ettim çünkü Formentor Cupra için hem global anlamda hem de Türkiye pazarı açısından oldukça önemli bir model. Geçtiğimiz yıl tüm dünyada yüz yirmi bin adet satışa ulaşan Formentor ayrıca ülkemizde de Cupra için bestseller bir model. Zaten muhtemelen siz de bu aracın ülkemizde ne kadar çok tercih edildiğini fark etmişsinizdir. Çünkü yollarımızda oldukça fazla Formentor görebiliyoruz. Marka hem Leon'u hem de Formentor'u yeniledi. Önemli güncellemeler var. Özellikle tasarım açısından belirgin dokunuşlar bulunuyor. Ayrıca araçların kabinlerinde de yenilikler ve iyileştirmeler söz konusu. Bunlardan birazdan bahsedeceğim. Ancak bundan önce size biraz Cupra markasından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Cupra bundan bir süre önce Seat'ın performanslı modellerine verilen bir versiyon ismiydi. Ancak Seat Cupra'yı ayrı bir marka olarak konumlandırmak istedi ve bu yolda çok doğru adımlar atarak Cupra'yı bambaşka bir marka haline getirdi. Bence kesinlikle çok cesur bir marka. Bu cesareti pazarlama aktivitelerinden Cupra modellerinin renk seçeneklerine kadar birçok detayda görebiliyoruz. Hatta markanın iç içe geçmiş iki tane C harfinden oluşan bu farklı logosu bile cesareti çağrıştırıyor. Bu logo kabile şeklinde yaşayan toplumların cesaretinden, kararlılığından ve korkusuzluğundan esinlenerek tasarlanmış. Bence gerçekten de çok dikkat çekici, çok farklı görünen bir logo ve kesinlikle aracın sportif karakterine de çok uyum sağlıyor. Cupra ile ilgili bir giriş yaptıktan sonra şimdi artık Formentor'daki yeniliklere bakalım. Öncelikle otomobilin tasarımında çok belirgin bir yenilik söz konusu. Aracın özellikle köpek balığı burnu olarak tanımlanan ön tasarımı tamamen yenilenmiş. Daha büyük, daha sportif bir ızgara olduğunu görüyoruz. Ancak bence öndeki en önemli dokunuş farlarda gerçekleştirilmiş. Burada markanın Tavascan gibi yeni nesil modellerinde ve konseptlerinde gördüğümüz üç adet üçgenden oluşan yepyeni bir ışık imzası olduğunu görüyoruz. Karanlıkta gerçekten de artık çok daha özgün bir görünüm sunuyor. Bence bu güncellemeden önce Cupra modelleri biraz Seat'ları çağrıştırıyordu. Yani karanlıkta karşıdan bir Cupra geldiğinde o otomobili bir Seat zannedebiliyordunuz. Çünkü araçların ışık imzaları birbirine çok benziyordu. Burada ise Cupra'nın yeni tasarım D N A'sına uygun, daha farklı, daha özgün bir ışık imzası elde edilmiş. Farlardaki üçgen formunu burada yer alan sis farında ve aracın stoplarında da görüyoruz.
Arkada da aynı şekilde üç adet üçgenden oluşan bir stop grubuna yer verilmiş. Aracın stopları yine led bir şeritle birbirine bağlanıyor. Ancak bu sefer tam ortada aydınlatmalı bir Cupra logosu yer alıyor ki bence bu da Formentor'u karanlıkta çok daha dikkat çekici bir otomobil haline getirmiş. Zaten Cupra modelleri dikkat çekmek konusunda pek zorlanmıyorlar. Hem tercih edilen renkler hem de burada gördüğünüz gibi bakır renk detaylar bu otomobile bambaşka bir hava katıyor. Gerçekten de standart haliyle bile bu kadar dikkat çekmeyi başaran otomobil sayısı oldukça azdır. Burada gördüğünüz gibi mat renkler ön planda, sekiz farklı renk seçeneği var. Aynı şekilde jantlar için de sekiz farklı seçenek sunuluyor. on sekiz ve on dokuz inçlik iki farklı jant boyutuyla tercih edilebiliyor. Bizim kullandığımız otomobilde yer alan jantlarda yine bakır renk detaylara yer verilmiş. Tabii Cupra Formentor'daki tek güncelleme tasarımla ilgili değil, aracın kabininde de önemli geliştirmeler, önemli iyileştirmeler söz konusu. Formentor'un tasarımındaki sportiflik kabinde de aynı şekilde devam ediyor. İçerideki yeniliklerden önce biraz buradaki ambiyanstan bahsetmek istiyorum. Öncelikle direksiyon kesinlikle çok sportif, özellikle de bir crossover için. İçeride genellikle koyu renk kaplamalar tercih edilmiş ki bence bu da yine aracın kabinine sportif bir ambiyans katıyor. Bu otomobili ön konsoldan veya orta bölümden çalıştırmıyorsunuz. Bunun yerine aracın start stop butonu direksiyon simidinin üzerine yerleştirilmiş. Bu da bence çok sportif bir detay. Bu butonun diğer tarafında ise üzerinde Cupra logosu olan bir diğer düğme bulunuyor. Bu düğmedense aracın sürüş modlarını seçiyorsunuz. Birçok sürüş modu var. Özellikle performanslı versiyonlarda mod sayısı artıyor. Cupra ve Drift modu gibi yeni seçenekler ekleniyor. Ayrıca dört çeker versiyonlarda da bir off-road modu mevcut. Bu araçtaki bucket seat tarzı koltuklar da kesinlikle vücudu sımsıkı sarıyor. Zaten siz de oradan görüyorsunuzdur. Tek parça halinde tasarlanmış ve sırtlıkları gerçekten de çok sportif. Koltuklarla ilgili şöyle bir detay da var arkadaşlar. Buradaki mikrofiber kaplamanın yüzde yetmiş üç oranında sürdürülebilir malzemelerden üretildiği söyleniyor. İçerideki malzeme kalitesi de iyileştirilmiş. Güncelleme öncesinde bu yönde bazı şikayetler olduğunu duyuyorduk. Ancak artık bu şikayetlere kesinlikle yer yok. Malzeme kalitesindeki iyileşme hemen hissediliyor. Aracın birçok noktasında artık yumuşak dokulu ve kalite hissiyatı yüksek kaplamalara yer verilmiş. Orta bölümde küçük bir vites kumandası yer alıyor. Eğer şanzımanı manuel olarak kontrol etmek isterseniz bunun için direksiyonun gerisinde vites kulakçıkları bulunuyor ve bu şekilde kullanmak kesinlikle çok keyifli. İçerideki yeniliklere geri dönecek olursak burada dokulu bir kaplamaya yer verilmiş. Bu da yeniliklerden bir tanesi. Ayrıca Formentor on iki nokta dokuz inçlik yeni bir bilgi eğlence sistemine de sahip. Bunun hemen altında klimanın sıcaklık kontrollerini ve ses açma kapama kumandasını görüyoruz. Bunlar touch slider olarak tercih edilmiş.
Bu yönde de bir eleştiri vardı. Burası karanlıkta görünmüyor deniyordu. Ancak artık böyle bir sorun yok. Bu kumandalar da artık aydınlatmalı. Bunun hemen altında kablosuz telefon şarjı bulunuyor. Artık on beş watt gücünde. Ayrıca burada bir soğutma fonksiyonu da var. Yani telefonunuz şarj olurken çok fazla ısınmıyor. Otomobilin dijital göstergesinin arayüzü de yenilenmiş. Ayrıca araçta artık Sennheiser imzalı on iki hoparlörlü bir ses sistemi de bulunuyor ki ses kalitesi oldukça yüksek. Yani Formentor'un kabini hem kalite hem de donanım açısından artık çok daha cömert. Şimdi gelin yola çıkalım. Cupra Formentor'un motor seçeneklerinden ve şasi teknolojilerinden bahsedelim. Özellikle motor gamı konusu çok önemli. Çünkü bu otomobil benzinli, hafif hibrit, şarj edilebilir hibrit ve dizel olmak üzere sekiz farklı motor seçeneğiyle üretiliyor. Bu motorların tümü ülkemize ithal edilmeyecek ve Formentor Türkiye pazarına üç farklı motorla gelecek. Bu detaylardan da birazdan bahsedeceğim. Yola çıkıyoruz. Evet, Cupra Formentor'la etkinlik alanından bu akşam konaklayacağımız otele doğru yola çıktım arkadaşlar. Öncelikle bu aracın duruşundaki sportiflik ve çevikliğin sürüş karakterine de birebir yansıdığını söyleyebilirim. Tabii bunda, e, kullandığımız versiyonun üç yüz otuz üç beygir gücünde bir motora sahip olmasının da bir payı var. Bu versiyon V Z olarak adlandırılan en sportif versiyon. Bu araçta iki litrelik T S I motor bulunuyor. Bu motor yedi ileri D S G şanzımanla kombine edilmiş ve dört tekerlekten çekiş sistemiyle çalışıyor. Bu versiyon crossover segmentinin üzerine çıkan, hatta bence hot hatch, e, segmentine bile göz kırpan bir otomobil. Tabii bu durum sadece motordan kaynaklanmıyor. Bu araçta ayrıca sportifliği destekleyecek birçok donanıma yer verilmiş. Mesela arkada dörtlü bir Akrapovic egzoz çıkışımız var. Sesi inanılmaz. Ayrıca bu sesle de yetinilmemiş. Araçta yapay bir motor sesi de bulunuyor. Ee, sürüş modlarına bağlı olarak içeride daha güçlü bir sesle yol alabiliyorsunuz. Ben yapay sesleri çok sevmiyorum ama Cupra'daki ses bence gayet iyi ayarlanmış. Bu araçtaki bir diğer sportif donanım da Akebono fren sistemi. Gerçekten de çok güçlü frenlere sahip. Bu arada Formentor'un diğer versiyonları da yine gayet sportif. O araçlarda da Brembo frenlere yer vermişler. Tabii tüm bu donanımlara ek olarak bu araçta yazılımsal bazı farklılıklar da var ki bunlar da sürüş modlarında kendini gösteriyor. Her versiyonda Comfort, Performance veya Individual gibi modlar bulunuyor. Ancak bu araçta bu modlara ek olarak Formentor'u pist kullanımına da uygun hale getiren bir Cupra modu ve bir de Drift modu bulunuyor. Evet, yanlış duymadınız, bu araçta bir Drift modu var. Daha önce, e, crossover tarzında bir gövdeye sahip olan bir otomobilde ben drift modu gördüğümü hatırlamıyorum. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Eğer biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu modlara direksiyon üzerindeki Cupra logolu buton üzerinden geçebiliyorsunuz. Veya ana ekrandaki sürüş profili sekmesinden bu modları ayarlayabiliyorsunuz.
Dediğim gibi bu araçta ekstra Cupra ve Drift modları yer alıyor. Ancak ek olarak dört tekerlekten çekişli bir versiyon olduğu için bir de offroad modumuz var. Cupra moduna geçtiğimizde aracın sesi, tepkileri hemen değişiyor. Süspansiyonlar sertleşiyor, vitesler daha geç değişiyor ve içerideki yapay ses de daha güçlü hale geliyor. Özellikle vites geçişleri oldukça hızlı. Hemen size şöyle bir hızlanmasını göstereyim. Gerçekten de Formentor bir crossover'dan beklenmeyecek çeviklikle hızlanıyor. Sesi de gerçekten sportif anlamda çok doyurucu. Tabii şimdi halka açık yollardayız. Aracın performansını size çok fazla gösteremiyorum. Ancak bu segmentte bu kadar güçlü hissettiren bir başka crossover daha olduğunu hatırlamıyorum. Gelelim diğer motor seçeneklerine. CUPRA Formentor az önce de söylediğim gibi sekiz farklı motor seçeneğiyle üretiliyor. Ancak bu motorların üç tanesi ülkemize gelecek. Bunlardan bir tanesi içinde bulunduğumuz versiyon, yani iki litrelik T S I motor seçeneği ülkemizde de yollarda olacak. Ancak bu araç ülkemizde daha çok bir nokta beş litrelik motor seçeneğiyle tercih edilecektir. Çünkü biliyorsunuz bizim vergi sistemimiz yüksek hacimli motorları pek sevmiyor. Bu yüzden de yüz elli beygir gücündeki E T S I versiyonu yollarımızda daha çok göreceğiz. Bu versiyonda kırk sekiz voltluk hafif hibrit teknolojisi bulunuyor. Yine D S G şanzımanlı ancak önden çekişli olarak sunuluyor. Formentor'un Türkiye pazarında göreceğimiz bir diğer motor seçeneği de plug-in hibrit versiyon. Bu versiyonda da yine bir nokta beş litrelik bir motor görevi yapıyor. Ancak hibrit sistem sayesinde motor gücü iki yüz yetmiş iki beygir. Yani yine oldukça performanslı bir versiyon. Ayrıca yüz kilometre boyunca tamamen elektrikli sürüşe de imkan tanıyor. Bu araçtaki bataryayı elli kilovatlık D C şarj istasyonunda veya on bir kilovatlık A C şarjla şarj edebiliyorsunuz. Bu da, e, yine ayrı bir güzellik diyebiliriz. E-hibrit seçeneği performans açısından iddialı dedim ancak yine de içinde bulunduğumuz iki litrelik T S I motor seçeneği Formentor'un en güçlü, en sportif ve performans açısından en doyurucu olan seçeneği. Bu versiyon sıfırdan yüz kilometre hıza dört nokta sekiz saniyede çıkıyor. Çok güzel bir sese sahip Akrapovic egzozlar sayesinde patlata patlata ilerliyor. Yani performanslı otomobilleri sevenlerin çok hoşuna gidebilecek bir model. Evet, şehre yaklaşırken biraz da Leon'dan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi o otomobile de üvey evlat muamelesi yapmayalım. Her ne kadar Formentor en çok satan model olsa da Leon da bence dikkat çekici bir otomobil. Bu araçta yapılan, yani Formentor'da yapılan tüm değişiklikler aslında Leon'da da karşımıza çıkıyor. Yani o otomobilde yine daha güncel bir tasarıma, iyileştirilmiş bir kabine sahip. Tıpkı Formentor gibi Leon da Türkiye pazarına üç farklı motorla gelecek. Bu araçta gördüğümüz motor seçenekleri aslında Leon'da da yer alacak. Yani o otomobilde de bir nokta beş litrelik E T S I'yi ve aynı hacimdeki e-hibrit seçeneği göreceğiz. iki litrelik T S I motor da yine Leon'un Türkiye pazarındaki motor seçenekleri arasında yer alacak.
Ancak e, küçük bir fark var. Leon'un iki litrelik T S I motor seçeneği üç yüz beygir gücünde. Yani buradaki motordan biraz daha güçsüz. Az önce de söylediğim gibi bu otomobilde üç yüz otuz üç beygir gücünde bir T S I motor var. Leon ise üç yüz beygir gücünde. Ayrıca bu motor Formentor'da dört tekerlekten çekişli olarak sunulurken Leon'da önden çekişli olarak yer alacak. Hemen Türkiye pazarına geliş tarihlerinden de bahsedeyim. Formentor'u Ağustos ayından itibaren yollarımızda göreceğiz. Leon ise biraz daha geç gelecek ve Ekim ayında Türkiye yollarında olacak. Az önce de söylediğim gibi hem Leon hem de Formentor Türkiye pazarında daha çok bir nokta beş litrelik E T S I motor seçeneğiyle tercih edilecektir. Ayrıca bence Formentor da yine Cupra'nın hem dünyada hem de ülkemizde bestseller modeli olmaya devam edecek gibi görünüyor. Artık şehir sokaklarına girmiş bulunuyorum arkadaşlar. İspanya'dan bildireceklerim bu kadar. Bu otomobilleri önümüzdeki aylarda Türkiye pazarında satışa sunulduklarında muhtemelen yine teste almış ve daha detaylı bir test videosunu sizlerle paylaşmış olurum. Videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.